Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane videoyla yine geldim. Bayağıdır video atmıyordum hani bazı sebeplerden dolayı, sebepleri boş yerine, o sebepler zaten bana ait. YouTuber mı olmak istiyorsunuz? Çok mu aboneniz olsun? Yani arayacağınız ya da mesaj atacağınız tek insan İsmail Arslan. Reklamda burada koydum, kendi reklamımı yapıyorum ama. Arkadaşlarım bugün var ya öyle bir video getirdim. Öyle bir içerik getirdim. Bak bunu üç kere dedim ama üf, daha da diyebilirim. Arkadaşlar hani bu abone kasmak için yardımlaşma şeyleri falan var ya işte Facebook'ta ya da ne bileyim bizim Türklerin yaptığı bazı siteler var. Böyle aboneni veriyor geri çekiyor. Veriyor geri çekiyor. O kedi sesi, ona bakmayın, biraz sıkıntılı. Lan! Hadi bak. Ne geliyor? Çık. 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 Gel. Geç. Geç gel. Geç. Allah seni belanı. Tam bu şu dövüyor ya. Neyse arkadaşlar, az önce bir kavganın içindeydim. Neyse kavgayı boş verin. Arkadaşlarım, güzel kardeşlerim, abilerim, ablalarım, sizleri var ya YouTuber yapacağım ya. Siz var ya beni takipte kalın yeter ki. Kanalıma bu arada abone olup like atmayı ve videoya yorum atmayı unutmayınız. Hani istediğiniz bir şey olur işte Instagram takipçi hilesi, Instagram yorum hilesi, o şu bu. Neyi dilerseniz dileyin benden. Geleceğiniz adres yine ben. O zaman videoya geçelim. Abilerim, kardeşlerim, videomuza geldik. Başlayalım o zaman. Abilerim, kardeşlerim, sitemiz bu. Çok güzel bir site yani. Anlatılmaz yaşanır. Çok süperdir yani kendisi. Sitenin linkini ben aşağıda açıklama kısmına bırakırım. İlk başta buraya bir kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Sizi böyle bir şey karşılıyor. Channel yazan yeri e, şu şekilde mesela göstereyim ben size. Mesela şöyle göstereyim. Kanalınıza gelince şu kısmını kopyalıyorsunuz. C T R L C yapıp C T R L C yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz. C T R L V yapıyorsunuz. Go'ya bastığınızda aşağıya kendi kanalınızı bırakmış oluyorsunuz.
Buraya da mesela bir videonuzu seçiyorsunuz. Videonun linkini alıp buraya kopyalayıp buraya koyuyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra kazanmak için, hani abone atmanız için gereken diğer işlemi göstereyim. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Mesela bakın burada normalde yirmi yazıyor da e, ben biraz kastım. Buradan abone oluyorsunuz. Buraları gösteririm ben size. Biraz hızlandırayım da. Ondan sonra bakın zaten yeşil oldu mu onaylıyor. Diğer kanala geçiyorsunuz yani. yirmi kanala abone oluyorsunuz. Size on ile on iki aralığında günlük abone atıyor. Ha, düşme oluyor mu? Düşme hafif üç beş düşmeniz oluyor ama sıkıntı yok yani. En azından dayılarla, Facebook'ta dedelerle falan uğraşacağınıza burada kendi başınıza abonenizi kasın daha iyi. Mesela şu anda beş yüz on altı abonem var. Birazdan bunu yaptıktan sonra hani gelirse gösteririm ben size. Gelmezse hani ara zaten on, on beş, yirmi dakika ya da otuz dakika içinde bütün aboneleri size göndermiş oluyor site. Yapamayan arkadaşlarımız olursa sağa sola yine Instagram'ımı koyarım. Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Ondan söyleyeyim. Bakın arkadaşlar bunu yaptıktan sonra burada size Türkçe'ye çevireyim. Zaten sınıra ulaştınız diyor. yirmi tane abone yapıyorsunuz. Yarın tekrar gelin diyor. Günde bir kere yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra planlarıma geçiyorsunuz. Buradan başlatıyorsunuz. Kanalda gözüküyor zaten. Gözükmeyen arkadaşlar da bir sıkıntı olur kesinlikle. Bakın mesela şu anda aktif. Burada gösteriyor. Yani onda on oldu mu burası? Tamam. on tane aboneniz gelmiş bulunmakta. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Bunu kaç defa diyeceğim bilmiyorum arkadaşlarım, güzel kardeşlerim, abilerim. Bakın şuraya geldiniz, videoyu geldiniz. Mesela Buraya yazıyorsunuz. Abi Instagram hilesi var mı? Abone oldum, sağ ol. Bitti. En fazla beğeni alan yorumu çekiyorum yani elimde varsa. Videom buraya kadardı. Bütün kardeşlerim, abilerim, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.